Merhabalar değerli takipçilerim. Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize besbereket versin. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Evet değerli takipçilerim, şöyle gördüğünüz gibi batik ebruli ipim var ve benim elimdeki de böyle. Evet, şöyle gördüğünüz gibi alt kısmını hazırladığım modelimin üst kurulumunu sizlerle birlikte yapacağız inşallah. Ve Bismillahirrahmanirrahim diyerek de modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Evet, şöyle her zaman olduğu gibi kenar trabzanlarımızı işliyoruz. Şöyle 4 tane işledim ve 1, 2, 3 tane zincir çektim ve 3. trabzanıma şöyle 1, 2, 3 tane trabzan battım. Bakın bu şekilde. Tekrar 3 tane zincir çektim ve 3. trabzanıma şöyle tekli bir tane trabzan işledim. Ve tekrar 3 tane trabzan zincir işledim ve 3. 3 tane atladım ve 3 tane trabzan işliyorum. Bu sıramız başa kadar bu şekilde devam edecek kıymetli takipçilerim. Şöyle devam ediyorum. İpim takıldı. Aynı şekilde şöyle 3 zincir, şöyle bir trabzan, 3 zincir, şöyle 3 tane trabzan işliyoruz. Bakın bu şekilde 3, Ve tekli trabzan. Evet, şöyle 3 tane, bakın şöyle çok güzel batik iple örüyoruz. Çok güzel bir model. Yelek, süveter, boloro, yani istediğinizi örebilirsiniz bu modelle. İpinizi de istediğiniz renkte, şekilde, beğendiğiniz şekilde olur, uyumlu bir model. Tekrar şöyle ve kenar işliyoruz. Şöyle 3 tane denk gelecek bu taraf ve çevirdim. Bakın bu şekilde ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Şöyle tekrar üçlü trabzanımı işliyorum ve devam ediyorum modelime. Ve tekli olarak ve tığımı doladım. Şimdi 1 2 3, baştakine çift, ortada tek ve tekrar çift olarak trabzan, toplam 5 tane trabzan işledim. 2 zincir ve tekrar tekli trabzan olarak işledim. Tekrar 1 2 ve tek trabzan ve çiftli trabzan olarak toplam 5 tane trabzan işledim.
2 zincir, burada tekli trabzan, 2 zincir, tekrar aynı şekilde başa kadar bu şekilde devam ediyoruz ve ortada tekli olarak bir trabzan, kenar olarak da toplam 5 tane 2 zincir çektim ve tekli trabzan işliyorum ve devam ediyoruz. Aynı şekilde. Evet kıymetli hanımlar, değerli takipçilerim, kolay ve güzel bir model. Tekli ve iki zincir çift olarak işleyeceğiz. Toplam 5 tane. Evet, kenar olarak işliyoruz. 2 3 4 4 tane trabzan, kenar trabzanı olarak işledim. Devam ediyoruz. Kenar trabzanı 4 tane ve ben alt kısmını bu şekilde işledim ama siz değişik şekillerde de örebilirsiniz. Ve burada 1 2 tane trabzan ve 2 zincir çektim. 2 tane atladım. Burada pardon, bir tane atladım. 2 ve şöyle arada bir zincir çektim. 1 2 Trabzan, 2 zincir, 1, 2 trabzan, bu şekilde bakın. Burası biraz gerdi sanki. Burayı 2 zincir çekelim ve tekrar 1, 2, 2 zincir ve 1, 2 ve 2 zincir. Buraya atlıyoruz. 1, 2, 2 zincir ve 1, 2 olarak trabzanlarımızı devam ettiriyoruz. Bakın bu şekilde çok güzel bir model. 2 zincir. Bu sıranın da sonuna kadar bu şekilde işliyoruz. Aynı şekilde 2, 2 zincir, hemen yan tarafa geçiyoruz ve 2 trabzan işliyoruz. 2 zincir, 2 tane trabzan ve burada şuraya atlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve 3 tane de trabzan işliyoruz. Diğer başta 4, burada 3 denk geldi. Bu şekilde devam ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, çevirdim. Bakın bu şekilde çok güzel bir model. Kolay bir model arayan arkadaşlar kolaylıkla rahat bir şekilde örebilirler bu modelden. 2 zincir çektim ve şöyle Bir trabzan ve buraya 1 2, ipim de dolaşıyor sürekli. Evet arkadaşlar. Şöyle 2 3 4 5 topladım, kapattım. 1 2 3 zincir ve burada şöyle bir trabzan işliyoruz. Tekrar bakın buradaki boşluğa şöyle 1 2 3 4 5 topladım, kapattım. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim şahane oldu. Harika bir model. Batik iple ördüm. Çok güzel oldu. Şöyle bakar mısınız bu güzelliğe? Çıtı pıtı bir şey oldu. Yelek, şal, yani bolero, bluz, hepsi çok güzel olur. Şahane olur. Evet arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın.